iki yirmiye dört yirmi koridorlu dörtlü e, W C kabini. Yerlerimiz fayans. Panel, orijinal sandviç panel, tavan dahil olmak üzere. Müşterimizin isteği üzerine iki tane lavabo. Havalandırma menfezimiz. Koridor aydınlatması. Yer taşı, rezervuarı, altta musluğu, elektrik tesisatı. Şu şekilde dörtlü. Burada da bir tane yer taşımız var. Aynı şekilde burada da yer taşımız var. Elektrik tesisatı. Burayı da duş yaptık. Duş istediler. Şu şekilde.
Bunu dik koyayım böyle.
Abi onu nasıl koyacağız şimdi? O da var bir dakika.
Şimdi strafor koyayım benim şey kabin.